Evet, tamam, her zaman için öyle yapacağım yani. Sen o bana işareti verdikten sonra ben var ya konuşurum konuşmam. O kadar zaman bana ait yani çünkü. Hala mikrofonu koyduk hemen şarkını söyle. Söylemiyorum abi. Hiç kimse yapmasın, anladın mı? Niye? İnsan çünkü en azından konuşacağını düşünerek böylece ne yapmış oluyor? Ha, bir filtrasyondan geçiriyor ki yani. Öyle bir şey söyleyeyim ki. Ha, hiç uzun olmasın ama çok şeyi olabildiğince çok şey de söyleyebilmiş olsun. Hedefini böyle alırsan beynin de her şeyi ona göre yapıyor abi. Yani milyonlarca, milyonlarca kelime biliyormuşsun. O diyor ki buna gerek yok ya. 150 tanesi yetiyor. Yeter ki sen o özü kendin bir biçimlemeyi bir becer yani. Yoksa olmaz. Bu bile bir insanın kendi üzerinde çalışmasıyla ilgili yani. Buna kafa yorarsan o zaman ama şu kadar şu kadar hep zaman içinde birikince artık tamam duygum buydu, düşüncem buydu yazdım ama bazılarında pür dikkat tam böyle tam anlaşılsın. Harfleri, virgülü, virgülü, noktayı hepsini yerine tam koy yani. Ama şimdi gerekmez. Bas git. Aynı günün olması lazım. Tarih de yok. İşte bilmem nerede kalmıştı. Kitap olduğu zaman zaten gözükebilecek avantajı var ama burada 20.45 yazıyor. Aynı günde tamam. Ayaklarım üşüyene kadar giymem çorap filan. 20.45. Kasım'dayız. 16 Kasım bu. Ayaklarım üşüyene kadar giymem çorap filan. Arkamda yukarıdaki demek çıplak ayakta oturuyorum o gördüğüm mutfak odada. Bak bu mesela burada yazmıyor değil mi? Ama bir dakika, bir mutfak oda diye bir şey dedi. Şimdiye kadar hiç geçmedi yani. İlk defa şimdi geçti. Ben gene onu yazarım ileride. Ama yazmasam da yazsam da konuşurken de çıkacak. O da kitabın içinden bir parça ama kitap da yok. Böyle böyle 50 tane kitap. Hiç düşünmüyorum öyle bir şey yapmaya abi. Ben derdimi olabilence en az sayıda lafla ifade ettiğimden emin olduğum zaman ben yapacak resmim, heykelim var yani. Onlar da başka bir dil benim için. Onları yapmayayım mı yani? Ben hobi yapıyorum. Para için çalışmıyoruz yani burada biz. Ama diğer yandan bir şey söylüyorum. Ne? Para. Ne kadar? Bir söyle önce. 100 bin dolar. Ne yapıyor ya? İşte şu kadar milyon lira. Eyvallah. Tamam varım. 3 misline veriyoruz. Hop. İstemiyorum yani. O çünkü o söylediğin lafa baktım mı yani o yetiyor yani. Bitti yani.
Kontrol edilmiş para meydana geliyor Beşir, anladın mı? Bu kontrol edilmiş paran var demektir. Yani bakıyorsun köpeğin tasması falan, zincirinde pasmas yok. Bir kayışında bir çatlama falan olmamış. Asıldı demiyor, asıldı, hiç var ya olmadı bile, zincir duruyor. Ama bu köpeğimizi sevmediğimiz manasına gelmez. Gelmez. Ayaklarım çıplak. Ayaklarım üşüyene kadar giymem çorap filan. Arkamda yukarıdaki lambayı çevirmem. Karanlık kalsın oda biraz. Çayı henüz ısıtmayacağım. Fakat aklımda sipsivri ucuyla duruyor. Biraz sabret. Gözünü seveyim. Gri madde. Beynimin adı. 20'lerimin ortasına yaklaşmıştım. Bu beyin denilen zavazingoya organ demenin ne derece çok yanlış olduğuna kesin karar vermiştim. Bir şahsiyetti o. Bir adı olmalıydı, ona adam gibi hitap edilmeliydi. Kesinlikle. Çayı sonradan tazeleyeceğim. Bir kesme var. Ara koymuşum. Çayı sonradan tazeleyeceğim. Bu haliyle çok iyi henüz. O derece gergin, çok yüksek çekme mukavemetli bir çelik tel gibiyim ki nereme dokunsa bir şey tınların frekansını dinle ha dinle bitmeyecek gibi bir sürekliliği müzik gibi dinliyorum ruhumda. R harfi büyük. Ruhumda bir şahsiyet. Ben bir tek adımı yazarken istersem F'leri küçük, K'ları küçük harflerle yazar geçebilirim. Bu benim kendimle meselemdir ve üçümüz, ruhum, R büyük harf, beynim, B büyük harf ve ben et beden aynı anda tam bir aynı görüşlülükle bir hadise için oy birliğine varamamışsak ben birisinden birisini tam anlamıyla henüz iyi dinleyebilmiş değilimdir demektir.
Bence ruhumuz ve beynimiz daima ve çok büyük bir ara kesitle karar alıyorlar. Beynimiz bazen ruhumuzdan biraz farklıca ve egosantrik davranabiliyor mudur? Ve et bedenimiz o durumda derhal bu nefsaniyete, bencilliğe kayıyor, katılıyor mudur? Buna hayır demek kesinlikle çok yanlış olacaktır. Fakat biz beyinlerimizi, ruhlarımızı çok iyi dinlemeleri konusunda yeterince eğitmiş miyizdir? Bu soruyu çok kıymetli kabul ediyordum. Büyümeye başladığım yıllardaydık artık. Bilge olan ruh idi. Beyin ise son derece geniş temel bilimsellik donanımlı idi ve bir züppe, bir pespaye, bir sefil olmaya da hazır bir yapıdaydı. Ve bilgeyi kesinlikle son derece büyük bir ciddiyetle tam hakkınca dinlemeye mecbur kalacağı şekilde kontrol altında tutulmazsa işte o vakit ondan her bilmem ne beklenmeliydi. Orospulu orada okumadım, şimdi söyledim. Öyle yazıyor çünkü. Beyinden her orospuluk beklenebilir yani. Ruh ama onu kontrol altında tutuyorsa o zaman yapmaz. Burada konu ettiğim konu bu. İkinci parçası. Ha? Beşir. İkinci parçası. Doğdum Sivas bu, şimdi bu. Evet, çünkü bir karışıklık var gibi görünecek, kesinlikle yok yani. Çünkü çok zor bir bölümünü bitirdim. Şimdi kitabı bitmiş kabul ediyorum yani. Geri kalan bütün anlatılacak olan artık cız diye gidecek yani. Acele etmemi falan gerektiren bir durum değil yani. Anlatabiliyor muyum? Bitiyor şöylece ki her bilmem ne beklenmeliydi ki kurnazlık denilen raylara sıçrayıp Allah ne verdiyse hızlarla boklara dalabilirdi. Ben Leonardo da Vinci'yi seviyordum. Beynini ruhuyla gütmüş birisiydi. Ve sadece onu sevdiğimi söyleyecek değilim tabii ki. O da soğudu biraz. Çayın suyu ısına dururken sobayı da yakarım. 22-24. Ayaklarım üşüyünce giy. Şu dediğim saatten bir saatten fazla zaman geçmiş. Ondan sonra ne demişim? O da soğudu biraz. Çayın suyu ısına dururken sobayı da yakarım. 22-24 nokta. Öylece de bitmiş o ikinci parça.
Matbaayla gereken her konuyu konuşmuş olarak bindim otobüse geldim şimdi orada. Konuşuyoruz yani. Bir proje yani. Hayat, hayat, hayat için böyle olsun dediğimiz insanın kendisinin biçimleyeceği bir proje diyelim buna yani. Ama şimdi olay şu, şöyle bir değişimin içinde çok zamandan beri. Şimdi o şahıslar ortadalar artık. Saydığın zaman hanım olduğu için Derya'dan başlayayım. Derya diyorum, kaptan diyorum. Bak şimdi tanıma sıramız da aynı buna. Sonra Beşir diyorum. Beşir'in şahsının 90 kalibre diğer hepsi. Oo, onların da arkasında o şekil böyle büyük daire var şimdi. Sadece bunlar mı? Hayır, yok. Hümanizm adına herkes. Ama bir aması var. Harbiden hümanist misin? Human mısın sen? O zaman onun kriterlerine göre sen hareket ediyorsundur ama eğer etmiyorsan biz sana o zaman, ben kendi adıma, ben o zaman sana demem human. Aynı zamanda medeni anlamına geliyor. Bir dakika abi. Human yani. Nasıl, böyle mi? Hop. Abi, eyvallah. Fakat o bir de öyle hemen ben de human öyle bir şey lütfen yani olmasın yani. Olmaz yani, red yani. Ha sen gene öyle say. Eyvallah ama hayır. İnsanoğlu burada yanılıyor. Herkesin adı biz insan. Ne lan bu ortalık? Ben de bir tane küçük soru soruyorum. Bu kadar basit yani. Ha gerisini konuşalım. Yok abi bir dakika. Önce dediğimizi düşünelim. Ben sordum. Ben bitti benim lafım. İstemiyorum konuşmak. Bitti. Nokta. Kapat abi. Anlıyor musun? Yani böyle bütün sohbetleri de icabında bu. Yani ya doğallıktan çıkıldığı zaman abi bir şeyi kaybediyorsun ama. Ne olduğunu belki sen ölene kadar anlamıyorsun. Hatta haberin olmadan gidiyorsun. Ya da hatırladığın zaman abi geri kalan o da 60 tane seneyi sen attın gitti yani denizden bir daha çıkaramazsın. Ufacık bir tel parçasıydı attın. Ha şimdi buluyorsun. Oo. Çok güzel bir günün içinde dünden girdik bugüne yani. Bunun özeti şimdilik sadece bu kadar yani. Başka bir şey, değişik bir şey rastlayacaklar abi bana. Yayın evinin sahibi söylüyor Zeynep Hanım. Ben zorla mı silah mı çektim kadına? 3 kere görüştük. Ya. Bu dedi kitap hiç böyle bir görülmedi yani, duyulmadı edebiyat tarihinde. Dedim, olabilir. Ben kitabımı sanat icra ettiğim yer olarak kullanıyorum. Resim de yaparım, koyarım. Kitap da Heykel de koyarım. Anlatırım heykeli ya. Hayal etmeni sağlarım senin ya. Zaten heykel, senin heykel ve resim dediğin esas da insanın kendisine kadar ressamın yaptığını şuraya koy. Tamam onu gördük ama bu. Elini sürme ama. Tamam lan zaten sürmüyoruz. Ama herkesin oradan aldığı başka bir şey. Ressamın bile haberi yok belki. Öyle bir şey gördü ki dedi ki budur ya. Ressam halbuki yaparken öyle bir şey düşünmedi. Ama adam geçti karşısına baktı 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 ki ulan bu var ya ama bu. Aa, adam gördü. Herkes baktı baktı ama bu adam gördü. O resim o anda onundur yani. Ay bunu şey yaptı, kim yaptı? Picasso. Ya bir dakika durun abi. Burada adam bir şey gördü. Biz Picasso'yu çağıramadık, onu sen görmüş müydün? Soracağım abi ben çünkü diyebilir ki yani, çünkü gelemez. Not yazmışım yere, bak orada öyle bir şey koydum ki böyle. Ben belki koyacağım. Sonradan söyleyeceğim. Olamaz mı? Ne olacak? Bir mektup koydum ben notere. Yaz bunu oraya. Tamam abi. Bütün telif haklarım önemindir. Tek başına onun mu? Hayır abi. O öyle bir konu ki ama bunu bu kitap anlatacak. Bir bütünlüğün yani toplam eseri yani. Düşünsene abi. Şu insanlar benim için yerleri özel çünkü bunlar böyle ben şu günden bugüne diye hatıramda duran insanları ve ifadeye getiriyorum işte. Derya Derya dedim, kaptan dedim. Aa şimdi kaptan çıktı. Ya şu peşinden var ya şu Sivas'taki o Muhammed Şimşek bu adamlar ya hepsinin özetini konuşalım. 90 kalibre. Ne lan bu? Aklına silah mı geldi ya müzik grubu sen bu adamlar gitarist abi şurada davulcu. Şu anda uyuyor yorgun. E şimdi bir sene bu eli İlamiyando benim günlüğüm değil miydi? Evet doğru. Kesinlikle yani. 13 yaşından beri aralıksız yazıyorum. Ha buna yazar mı deniyorlar? Hayır ben öyle bir şey demiyorum yani. Yazar da değilim abi. Ben sadece canım istediği zaman yazıyorum. Bu kadar basit. Ben başka türlü, o bana şey geliyor, ben de yazarım. Adam yazıyor bak isminin başına. Yazar Ali Veli. Ben böyle yapıyorum. Bu ne lan? Bir de ne yani? Bu ne? Neyi söylüyorsun? Bu... Ben kendimce yani. Red. Tamam ama eyvallah merhaba. Ama bir dakika bu ne? Ben resimlerimin önüne imza atmıyorum ki yani. Resim bu. Ulan senin imzanın burada ne işi var şimdi? Ben de bunu ben yaptım ha haberiniz olsun bak. Nasıl? Gibi bir soru ortaya koymuş hissediyorum yani. Ben arkasındaki çıtaya kazırım abi. Yani imza. Allah çok bir tane iğne gerekirse kan al, beze arkadan basarım onu. Yani. Ya eline iğneye batırdım mikrop. Abi sen kendine düşün bana çarpmaz. Niye? Ben virüslerimi ben bana girmesin diye değil, girsin fark etmez diye olurum. Sağlık için çünkü şart gerek yani. Bir sürü virüse karşı antikorları beynim yapmış yani. Gri madde. Ha, ben başkasının beynini bilmem. Ben kendi beynimi bilirim ama nokta. O kadar basit.